Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat oynayacağız. Scorpion'la şimdi Sub-Zero kapışacağız. Kapışacak. Ready. Fight. Bu yeri çok sev- seviyorum Scorpion'u kullanmayı bu oyunda. Mortal Kombat'ta en sevdiğim oyun o karakter o zaten. Orijinal kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına koyarım. Şimdi özel güç kullanamadan bitti la. Bu ne oğlum? Ben ne güzel özel güç kullanacaktım. Şimdi finishim yapıyor. Kaydı çıktı. Bence çok saçma oluyor. Oluyor. Sub-Zero'nun yüzünü gördük. Oğlum diline baksana lan, nasıl gitmiş adamın. Yazık lan. Şimdi New Player diye başladık. Burada oyun anlatıyor bize. Fight. Şimdi şu Mortal Kombat on bir Raiden'a baksana. Çok şekil duruyor. Ve gençler, ben arkadaşlar neydi? Bütün videolarımı on dakika yapmak istiyorum. on dakika. Öyle daha iyi oluyor bence. yirmi dakika falan yapıyoruz. Video sıkıcı oluyor yerleri. Şimdi özel gücümüzü kullandırıyor. seksen iki vurduk. Zaten ilk yer çok kolay. Gençler bu eğitimi Dur. Gençler bu eğitimi geçip arkadaşlar geri geldim şimdi. Lin Kuei ile biraz oynayak. Bu karakteri seviyorum ben. Komboları iyi. Ana aynı adam geldi. Bari senin karşına bunu çıkartak. Çarpışalım. Sana özel güç atayım. Özel şey bilmiyorum adını. Ben hep özel yetenek diyorum o hareketlere. Combo. Bu bunu hiç kullanmadık lan. Arkadaki şu elemanı. Direkt şimdi beş ruh verdi. Çok fazla. Çok fazla. Ama ilk başlangıç için idealdir. beş coin. Dur. Şimdi collect diyek. Lan ruh versene lan. Ruh. Rus. Ruh. Ne dedim lan? Ruh ver. Tamam. Tamam. Fire pek açtırıyor. İnşallah Scorpion çıkar. İnşallah o çıkar yani. Başka bir şey istemiyorum.
Hadi. Şu ilk videomda küfür etmek istemiyorum. Hadi. Scorpio bekliyoruz. Senin amına. Şimdi karşıma böyle bir ekran çıktı. Survivor Mod. Survivor Mod. Ne modmuş? Bakak. Lan bu şey lan. Tabii ki de adım Aykut. Tamam. Drog hangisini seçecek? Şu ikisinin neydi? Si siksinler tövbe tövbe. Şimdi ya Drag Black Dragon'u seçeceğim ya da bunu. Bunu seç git. Yok bu tamam bu. Daha şekil o. Tamam, Survivor Quick Play. Yeni mod lan, yeni öğreniyorum. Ha lan bu şey lan, quick bir şey maçtı. Şimdi üçlü savaşım girek. Daha ne? Bok gibi takım zaten. Şimdi girek Sonya Blade'i koyak. Tamam. Şu anda Team bir. Ya Team bir ya. Şimdi. Şimdi ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ay, bunu sürükle. Ha. Tamam. Lan niye bunu seçtim? Bunu seç. Ha. Çık. O yerden hiçbir şey anlamadım. Quick Battle'a bu. Tamam. Bütün hepsi dört seviye, bir dört seviye, üç seviye var. Bizde niye bir bir seviye, iki seviye, bir seviye dolu? Sorgulamak bence kötü bir şey. Hadi geç be. Kendini havalı, havalı mı zannetmeye çalışıyorum. Şöyle bir. Oğlum bu ne lan? Dur bir, oyuna yeni güncelleme gelmiş. Yeni öğreniyorum. Yaklaşık dört ay falan oldu oynamayalı. Hatta dört ayı geçtik oldu. Ama komboları güçlü bunu seviyorum. O ne? Onu merak ediyorum. Şöyle kaydı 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 kaydı. elli beş vurduk. Onu gelişmem lazım. Lan bari Sub-Zero ver ya. Çok fazla vuruyor. Bu ne? Tamam, anlamadım onu. Şöyle kaydırak. Lan niye işlemedi lan? Neyse. Bütün hepsini bununla dövdük ya. Biraz Lin Kuei ile dövek. Tabii ki de atmam. Boş yere gitti ya. elli sekizde vurduk abi onu. Ben yüz vuruyordum ya eskiden. Çat çat çat. Fıs fıs. Bak. Yine aynı şey oldu be. Şimdi şunu atak ve bitirek. Tamamdır.
Geç artık. Goro'nun falan özel hareketi var. Bu ekrana geldim. Goro üst, yüksekten atlıyor aşağı zaten biliyorsunuzdur. Continue diyeyim artık. Şimdi kaç dakika oldu? üç dakika daha o. üç dakika değil bence. Kano Q R I U. Tamam girek. Gireceğiz. Şuradan çıkar. Yok. Lan niye çıktım? Lan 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 niye çıktım ben? Neyse. Şimdi girek şuraya. Ne varmış şimdi burada? Bu, bu yerde de hepsi şey ya, paralı. Kardeşim para yok bizde. Daha bak. Şu en sondakine gitmeye çalışıyorum ben. Bunlar ruh veriyor sadece. Başka bir şey veriyorsa bilmiyorum yani. Hani sene şey veriyor. Neydi? Düz altın karakter veriyor. Gold karakter. Ne veriyor acaba? Ne verecek? Oha! Lan! Şom ağzımı açtım. Ama gold dedim ben. Bronz demedim. Neyse. Oo üç yüz bunu almam. Zaten ben en çok şunu alacağım. Neydi? Şunu alırım. Zaten bunu alırsam tövbe. Ellerim kırılsın. O kadar ruh biriktirmek bir yılımı sürer. Bir yıl değil aslında lan. beş ay falan sürer. Şimdi random bir kart. Rastgele bir kart. Bakalım ne verecek. Şimdi ne verdin? Tamam, bu iyi. Special attack. Upgrade diyoruz. Sonya Blade'i upgrade ederiz. Belki yanlış söylemişimdir. Neyse. Hep karak hep karakterlere bakmak istedim. Sub-Zero var. Ninjutsu, Scorpion var. Kenshi var. Pasıp. Paramız keşke Sub-Zero'ya gitse be. on bir. He ne lan orada? Fresh Soul. Ben video izlesem izleyeyim mi lan? Tamam. Gençler ben video videoları izleyip geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Bütün beş video izlemedim de üç video izledim. Ruh verdin. İyi bence yirmi üç ruh. Ama bizim iki yüz elli ruh yapmamız lazım. Bu ne? Kart pek. Şimdi Survivor mu? Lan buraya niye giriyoruz? Neyse. Inbox'ta şey veriyor. Lan hani beş ya. Burada şey veriyor ya bazılarında. Altın ve ruh veriyor. Ve bak veriyor.
on beş ruh sıfırdan, on beş para sıfırdan, otuz sekiz ruhumuz oldu şimdiden. Bu ne biçim şanstır? Mortal Kombat Classic Team Sezon. Tamam, bunlar ben hiçbir şey vermedi. Nightmare Power. Hiçbir şey anlamadım abi. Burada bug var. Burada bir hile var. Diyelim bunun sonuna geldiniz gençler. Sonu, sona geldiğinizde şuradaki parayı verip oyundan <laughs> hızlıca çıkarsınız. Ve şu oyun oyunu şöyle ya anlatamadım neyse. Tamam. Oynasak diyeceğim. Bunu oynamayacağım ben. on T L'likten bir atak. Ney bu? Karakter. Lan hepsi şey oldu. Lan yanlışa tıkladım. Tamamdır. Buradan da bir kara bir şey yapak ve bitirek. Bir maç yapak ve bitirek. Tamam. Diğerki videoda burayı bitirir miyim bilmiyorum. Bence bitiririm. Çok mu zor? Scorpion'un duruşuna bak be. Seni bir dövek burada. Oni isme bak. Lin Kuei'nin komboları çok güzel de şu karakteri çok seviyorum ben. Odun mu tutturuyor. Şimdi çat. Obo ne ses çıkardın lan sen? Au. Şöyle seni bir tokatlayak. Hiç kaydıramıyorum ben bu şeyi ya. Oo. Kardeşim az vur biraz kardeşim. Öldü öldü karakter öldü. Tamam seni yok edelim. Olmadı. Karakter çok güçlü abi bronz olmasına rağmen. Şuna geçeceğim, şunu atacağım. Uf, doksan beş vurdum. Şimdi ellerim alışmaya başladı. Obo adam tek adam abi. Oo, sen kime yumruk atıyorsun diyor. Sen kimsin diyor. Sen de kime ulti atıyorsun diyor. Ben bu da diyor ki ben de sana ulti atıyorum. Ne biçim şey oldu lan? Lan öldü lan. Şimdi şunu kaydıracağız.
altmış beş. Oğlum çok az vuruyorum lan sen yine. Oo, herkes öldü kardeşim, ne yaptın sen ya? Yargı dağıt. Victory. Sen hiç öyle bakma lan. Sen siz ikiniz hiç öyle bakmayın. Hiçbir şey yapamadınız. Oğlum kırk üç ruhumuz oldu lan şimdi. Ben o beş videoluk yerde bitiririm. Video dışında gençler gençler video bu kadardı. Eğer izlediyseniz, beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.